Yemek yemeyi sevmiyorsun ama bence şimdi bağlantımıza bayılacaksın.
Diyorsun.
Çünkü Düneyin geliyor. Düneyin şu anda... Mehmetchef şu anda bağlantıda.
Aa, ne pişiriyor?
Evet, Mehmet Bilmez.
Merhabalar.
Senin büyük hayranın.
Teşekkür ederim.
Mehmet.
Ben gerçekten Yıldız Tilbe hayranıyım. Askerlik boyunca Yıldız Tilbe'nin şarkılarıyla zamanım geçti.
Ay canım benim.
Onun şarkılarına bayılıyorum. Onun şarkılarıyla aşkı buldum. Aşkımı buldum ve aşkıma kavuştum. Kendisine teşekkür ederim.
Ay ne kadar güzel.
Çünkü efsane bir sesi var. Efsane bir yüreği var. Mükemmel bir sanatçıdır. Buradan oraya kadar ona selam gönderiyorum.
Allah ayırmasın.
Bir şey söyleyeceğim. Düneyin bir tane şöyle şu kadarcık oku bakayım.
Ben hayranıyım yani.
Biliyorum hayran oldum. Şu kadarcık bir şarkısını oku bakayım o bet sesinle.
E hani çiğ köfte? Nasıl ayırasın? Hani çiğ köfte?
Ha?
Nerededir?
Az önceki şarkısı çok güzeldi ama ilk defa izliyorum. O CD'sini mutlaka alacağım.
Al.
Ha.
Yani nasıl, hangisini okuyayım?
5 tane al, 5 tane.
İstediğini oku.
O bet sesinle bir tane oku bakayım. Şu kadarcık oku. Kestirmek zorunda kalmayayım. Yayından almayayım seni. Şu kadar oku bakayım.
Çabuk olalım. Yani çabuk olalım aşkım.
He.
Başka hangi şarkısını söyleyeyim?
Çabuk olalım. Çabuk olalım.
Olalım.
Çabuk olalım
Ya valla şu an
Çabuk olalım.
aşkım. Her şeyi paylaşalım.
her neyse çiğ köfte yoğuracağım da onun için. Şimdi şarkı söyledik, şey yaptık, biraz da çiğ köfte yoğuralım.
Mehmet. Çiğ köfte mi yoğuruyorsun?
Yoğur yoğur.
Tabii şimdi müzik oldu mu için içinde çiğ köfte olması lazım.
Aa.
Ama bize de yolla, bize de yolla.
İçli köfte olması lazım.
Bak Yıldız Tilbe diyor ki,
Yıldız Hanım için etli.
Bize de
Yıldız Tilbe diyor ki
Evet.
gönder.
çıkışta hepsini buraya yolluyorsun.
Çiğ köfteyi alıyorum, Yıldız Hanım'a getiriyorum.
Tamam.
Arın balın peteğim.
Etli çiğ köfte yoğuracağım.
Ha.
Sen hep orada yemek pişiriyorsun, ben seyrediyorum, hep kendin yiyorsun.
<laughs>
Hep kendim yiyorum, evet evet.
Acık da buraya getir, buraya da getir.
Yani size de yapacağım.
Bak
Allah.
Şimdi alıp getiriyorum Yıldız Hanım.
aa.
Keşke şurada olsaydın, yoğursaydın.
Orada bekleyin ama mutlaka bekleyin.
Harbiden ha.
Tatlı çiğ köfte alıp geliyorum.
Ta bekliyoruz ha.
Bak.
Tatlı çiğ köfte alıp geliyorum.
Bak ne diyor? Yıldız ne diyor? Bak keşke şurada yoğursaydın diyor.
Evet. Şırdan o da var.
Şuraya şırdan oğlum. Şırdanın şeysi geçmedi.
Haşlama, haşlama. Haşlama da getir.
Ne?
İçli köfte sever misin?
Severim.
Haşlama istiyor, haşlama.
Efsane içli köfte. Haşlama mı?
Haşlama, hani o
Ha.
Haşlama.
kemikleri haşlıyorsun ya, kemikleri.
Haşlama da var. Haşlama.
Ay çok severim, sus.
Ben de çok seviyorum.
Kemik suyu haşlıyorsun ya diyor, onlardan getir.
Suyu da var. Yıldız Hanım.
Heh.
Hemen alıp geliyorum.
Getir, gebermişiz burada.
Yetişirim sana. Orada.
Kahve iç. Sana bir konserve yapacağım. Bütün yemeklere onu kullanırsın.
Tamam.
Ah çok severim.
Kemik suyu, ilik suyu hepsini.
Tez tez.
Bu ne? Böyle
Bir de tatlı tatlı getiriyorum sana.
Ha, tepsiyle getir.
Getir.
Bir de bıtım getiriyorum.
Ta bıtımı biliyor musun sen?
Bilmem mi?
Ben seninle olur mu ya?
Bayılırım biliyor musun? Her gün bana yolluyor. Bir bu kadar bitiriyorum biliyorsun. Her gün kızıyor bana.
Maşallah yani kilon yok.
Ha?
Yo yo, daha bu sefer çok göndereceğim.
Çok gönder artık yeter. Yıldız'a da gönder.
Evet.
Nasıl yapıyorsun o çiğ köfteyi bir anlat bakayım.
Bak önce etimi pişirdim sosla acıyla.
Evet.
Bulgurumu döküyorum. Bulgurumu döküyorum. Abla gel tut bunu şefim.
Evet.
Şöyle.
Oğlum ağzına tuttur mikrofonu.
Önce iyice. Tamam, ağzıma tutuyorum.
Ha.
Bulgurumu, etimi şimdi beraber pişireceğim.
Oo, ay ne güzel yaptı vallahi bak.
Önce az bir şey.
Ay ağzım sulandı yemin ediyorum.
Yani efsane bir çiğ köfte oluyor. Biraz da salça koyalım.
Ay. Of. İçine marulun içine. Mehmet onu yap sen. Hemen buraya yollattır. Tatlı da getir.
Ben hemen alıp geliyorum.
Ha.
Gebe olsam düşürmüştüm.
Tatlıyı da getireceğim. Kemik suyu da Yıldız Hanım'a getiriyorum.
Tamam hadi kap
Vallahi.
Orada beni bekleyin.
gel. Tamam hadi kap gel bekliyoruz.
Tabii ama ben de Yıldız Hanım da benim için bir şarkı okuyacak.
Ne istiyorsun söyle.
Ne istiyorsun diyor.
Desin ki bunu Mehmet'e armağan ediyorum.
Tamam hangi şarkı istiyorsun?
Hangi şarkı?
Hani var ya, diyor ya hani var ya.
Ha?
Oğlum ne diyorsun?
Ha hani o gençlik var ya. Aşk laftan anlamaz mı?
Ha. Aa.
Aşk laftan anlamaz var ya, o şarkısı işte.
Ha.
Ha tamam okuyacaksan senin için.
Ay canım. Okurum. Başım üstüne.
Hadi çabuk getir onları, öpüyoruz seni.
Tamam, tamam.
Hadi Mehmet'e teşekkür ediyoruz.
Tamam ben getiriyorum.